Merhaba arkadaşlar, tekrar karşınızdayım. Bugünkü konumuz yedek subay, yedek astsubaylıkla alakalı, Şubat celbi ve Mayıs celbi ile alakalı arkadaşlar. Genel bir değerlendirme, kimler yedek subay, yedek astsubay olamaz konusuna değineceğiz. Ceza suçlu olanlar, hangi suçlardan dolayı yatanlar veya işte ceza alanlar yedek subay, yedek astsubay olamaz. Bu konulara değineceğiz. Dikkatli bir şekilde dinleyin arkadaşlar. Bunlar kanunda geçen maddeler ve sizin için kanunu açtım ve o geçerli sayıdaki e, kanunu buldum ve onu söyleyeceğim. Öncelikle kimler yedek subay, yedek astsubay olamaz? Şubat celbinde, Mayıs celbinde, Ağustos'ta, Kasım'da bunlar kesinlikle sabittir arkadaşlar. İlk önce bakılan şeylerden bir tanesi budur. Ee, ne olursa olsun en ufak bir yedek subay, yedek astsubaylık dahi olsun, siz e, güvenlik soruşturmasına tabi tutuluyorsunuz. Ufak çaplı da olsanız arkadaşlar. Bunu da söylemek isteyelim. Herkes güvenlik soruşturmasına tabi oluyor. E, askeriyenin içine girerken arkadaşlar. En, en e, er sözleşmeler ya da uzman çavuşlukta dahi olmak üzere herkes bu e, soruşturmaya tabi oluyor arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Evet, e, Şubat celbi ve Mayıs celbi ile alakalı kimler yedek subay, yedek astsubay olamaz konusuyla alakalı madde otuz üçte geçen arkadaşlar kimler yedek subay, yedek astsubay olamaz konusunu hemen başlatalım. Şimdi yedek subay ve yedek astsubay, yedek subay adayı veya yedek astsubay adayı, yedek subay aday adayı veya yedek astsubay aday adayı iken, bakın bunların hepsi zaten yedek subay, yedek astsubay adayıdır. Bu üçünü de, üçü de aynı olduğu için üçünü de yazmış. Adayı iken A bin altı yüz otuz iki sayılı kanunun otuzuncu maddesi ile dokuz yüz yirmi altı sayılı kanunun ellinci maddesinde belirtilen suçlardan mahkum olanlar yedek subay, yedek astsubay olamaz diyor. Bu maddeler nedir? Ee, bin altı yüz otuz iki sayılı kanunun otuzuncu maddesini hemen açıklayalım arkadaşlar. Evet. otuzuncu madde. Aşağıda yazılı hallerde subay, astsubay, uzman jandarma ve özel kanunlarda bu zamanın, e, zamanın getirdiği cezanın uygulanacağı belirtilen asker kişiler hakkında askeri mahkemeler veya adliye mahkemelerince asıl ceza ile birlikte Türk Silahlı Kuvvetleri'nden çıkar, çıkarma cezası da verilir. Bu husus mahkeme hükmünde belirtilmiş olması olsa dahi silahlı kuvvetlerden çıkarmayı gerektirir. A. Taksirli suçlardan verilen cezalar hariç olmak üzere ölüm, ağır hapis, bir seneden fazla hapis cezası ile yükümlülük giyenler diyor. Yedek subay, yedek astsubay olamaz. B. Devletin şahsiyetine karşı işlenen suçlarda basit ve nitelikli zimmet, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, inancı kötüye kullanma, dola, e, dolaylı iflas gibi yüz kızartıcı veya şeref ve haysiyeti kırıcı suçtan ve istimal ve istihlak kaçakçılığı hariç kaçakçılık, resmi ihale ve alım satımlarda e, fesat karıştırma, Devlet sırlarını açığa vurma suçlarından birbiriyle hükümlülük giyen adaylar yedek subay, yedek astsubay olamaz demiş. Son kısma da bir not eklemiş. Taksirli suçlardan verilen cezalar hariç olmak üzere askeri mahkemelerce üç aydan fazla hapis cezası ile birlikte Türk Silahlı Kuvvetleri'nden çıkarma cezası da verilenler yedek subay, yedek astsubay olamaz diye notunu düşmüş arkadaşlar. Bu maddemiz bin altı yüz otuz iki sayılı kanunun otuzuncu maddesinde geçen askerlikle alakalı yedek subay, yedek astsubaylıkla alakalı kimler yedek subay, yedek astsubay olamaz konusuna değinmiş. dokuz yüz yirmi altıncı sayılı kanunun ellinci maddesi arkadaşlar. Bu maddeyi ben biliyorum. Bu biz subaylık okulunda bize göstermişlerdi. Bu madde e, kalanlar için, yani subay olarak kalanların askeriyeden atılmasına yönelik, işte ne gibi davranışlar yaparsanız askeriyeden atılırsınız. Bu yedek subay, yedek astsubayı çok ilgilendirmiyor. Evet, e, madde otuz üçten birincisini söyledik, ikincisine geçelim. Süresine bakılmaksızın kamu hizmetlerinden yasaklı olanlar ile idari karar sonucu kamu hizmetlerinden çıkarılanlar. Evet, e, zaten bir idari bir durum söz konusuysa demek ki sizin bir hatanız var veya işte işlememeniz gereken bir suçu işlemeniz dolayısıyla e, kamudan atılmış olmanız gerekiyor. O yüzden kamudan atılanlar da diyor yedek subay, yedek astsubay olamaz. Üçü, üçüncü maddeye bakalım. Yedek subay ve yedek astsubaylardan askerlik hizmet süresini tamamlamadan çeşitli neden, nedenlerle Türk Silahlı Kuvvetleri ile ilişkileri kesilen veya mahkeme kararı ile ya da haklarında verilen mahkumiyet kararının sonucu olarak Türk Silahlı Kuvvetlerinden çıkarılanlar yedek subay, yedek astsubay olamaz demiş arkadaşlar. Diğer madde, yedek subay adayı ve yedek astsubay adaylarından bakanlıkça bu konuda çıkarılan yönetmelikte belirtilen husus ve esaslar çerçevesinde noktalı virgül, bu hususlar çerçevesinde, yani bakanlıktan çıkan yönetmelikten çıkan kararlar çerçevesinde demiş, altına devam etmiş. Bir, dis- disiplinsizlik ve ahlaki durumları nedeniyle yedek subay ve yedek astsubay olmaya uygun görünmeyenler. Siz yedek subay, yedek astsubaylığı kazanmış olabilirsiniz ama o gittiğiniz yerde komutanlık tarafından size ahlak dışı hareketleriniz veya işte alkollü müsün, değil misin, küfür mü ediyorsun, askerleri dövüyor musun, sövüyor musun, ne yapıyorsun? Buna bakılır ve uygun görünmeyenler yedek subay, yedek astsubaylıktan çıkarılır demiş. iki. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin manevi şahsiyetine gölge düşüren veya askerliğin şeref ve haysiyetiyle bağdaştırmayacak eylemlerde bulunanlar ile tutum ve davranışlarıyla yasa dışı siyasi, yıkıcı, bölücü, ideolojik görüşü benimsemiş ve bunu savunanlar yedek subay, yedek astsubaylıktan çıkartılır demiş. Yedek subay ve yedek astsubay eğitim ve öğretiminde başarı gösteremeyenler. Evet, eğitim veriyor sonuçta, iki ay temel eğitim veriyor. O eğitimden başarılı olmanız bekleniyor sizden. Dediğim gibi şu an eğitimlerde geçmeniz söz konusu ama orada üçte birine katılmazsanız er olarak devam edersiniz askerliğinizi arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Kesinlikle iki aylık temel eğitim sonucunda size yapılan sınavlardan geçmeniz gerekiyor.
Evet, devam edelim. Subay, astsubay, uzman erbaş ve sözleşmeli erbaş veya er olarak görev yaparken askerlik hizmet süresini tamamlamadan disiplinsizlik veya ahlaki nedenlerle Türk Silahlı Kuvvetleri ile ilişkileri kesilen veya mahkeme kararı ile ya da haklarında verilen mahkumiyet kararının sonucu olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nden çıkarılanlar. Yani burada e, subay, astsubay, uzman erbaş ve sözleşmeli er veya erbaş görev yaparken askerlik hizmeti süresi tamamlamadan e, disiplinsizlik veya ahlaki nedenlerle Türk Silahlı Kuvvetleri ile ilişkileri kesilen veya mahkeme kararıyla ya da haklarında verilen mahkumiyet kararının sonucu olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nden çıkarılanlar. Bunu çok anlamadım arkadaşlar. E, büyük ihtimal işte görev yaparken ahlaki bir söz, durum söz konusuysa e, ve mahkeme kararı da varsa görevden düşerler ve görevine er olarak devam ederler diyebiliyorum ben. Devam edelim. Askerlik hizmetlerini er statüsünde tamamlayacaklar demiş bakın. Er statüsünde tamamlayacaklar. Yedek subay, yedek astsubay iken görevini kötüye kullanma. Evet, daha demin bahsetmiştik. Ee, herhangi bir e, ideolojik görüşü savunması. Evet, bir parti üyesiyseniz falan e, er olarak ve sonradan anlaşılırsa er olarak devam ediyorsunuz. Eğitimlere geçemeyenler demiş. Evet, iki aylık temel eğitim geçemezseniz veya üçte birine katılmazsanız er olarak devam ediyorsunuz arkadaşlar. Ee, ve ne demiş? Şeref ve haysiyetiyle bağdaşmayacak, askerliğin şeref ve haysiyetiyle bağdaşmayacak eylemlerde bulunanlar demiş. Evet, siz kazanmış olabilirsiniz ama içeriye girdikten sonra e, çeşitli böyle değişik hareketlere girmenize, bürünmenize gerek yok. E, efendi gibi görevinizi yapacaksınız ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ne yakışır bir yedek subay, yedek astsubay olarak görevinizi yapacaksınız diyor arkadaşlar. E, devam etmiş. E, taksirli suçlardan verilen cezalar hariç olmak üzere e, adam yaralama demiş. Bakın, ölüm öldürücü bir cezanız varsa daha önceden, hırsızlık ve benzeri yazmış. Evet, bunların hepsi ağır suç olduğu için arkadaşlar kesinlikle e, yedek subay, yedek astsubay olamazsınız. Bunu da söyleyelim. E, yedek subay, yedek astsubaylık arkadaşlar nedir? Yedek subay sizin askere giderken başvurduğunuz bir rütbedir. Size e, okuduğunuz okuldan dolayı, ikisi de yedek subayda, yedek astsubayda okuduğunuz okuldan dolayı size verilen e, askerliğinizi yaparken er değil de yedek subay, yedek astsubay olarak yapmanız gerek e, e, yönünde verilen rütbedir. Bu rütbe geçicidir, kalıcı değildir. Kimse yedek subay olarak devam etmez ya da yedek astsubay olarak devam etmez. Kalmak istiyorsa bir sonraki rütbeye geçer. O yüzden bu görev geçicidir arkadaşlar. E, gittiğiniz zaman da orada değişik hareketlere bürünmenize gerek yok. Astınız olabilir, üstünüz olabilir, hiç sıkıntı yok. Öncelikle insan olacaksınız. Yapacak bir şey yok. E, zaten kanunda belirtilen maddeler var. Sen yedek subaysın, yedek astsubaysın diye e, askerlere eziyet edemezsin. Veya işte e, alkollü gelemezsin. Milletin hasiyetiyle, şerefiyle e, dalga geçemezsin veya onlara küfür edemezsin. Bu tarz bir sürü kanunda geçen e, yükümlülükler var arkadaşlar. Fiziki şartlar ve eğitim şartlarını sağlayan kişiler yedek subay ve yedek astsubay olabilir demiş. En sonunda da eklemiş küçük bir not olarak. Ee, bir de örnek vermiş bakın. Örneğin hırsızlık suçundan hüküm giydiyseniz askerliğinizi yedek subay, yedek astsubay olarak yapamazsınız. Yukarıdaki suçlardan herhangi birinden hüküm giymeyen veya fiziki şartlarıyla eğitim şartlarını sağlayan kişiler yedek subay ve yedek astsubay olabilir demiş arkadaşlar. Yukarıdaki suçlarda ne dedik? Zimmet, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, bunlardan bahsettik. E, bu şekilde yedek subay, yedek astsubay olacak arkadaşlarımızın cezai yükümlülüklerinin e, gerektirdiği kanun bunlar arkadaşlar. Bunlar yoksa sizde siciliniz temizse veya bu saydığım şeylerden dolayı e, farklı bir şey borcunuz vardır. Borçtan dolayı girmişsinizdir. Sıkıntı olmaz. O yüzden bu maddeler önemli. Bu arkadaşlarımız yedek subay, yedek astsubay seçilebilirler. Şubat celbi için arkadaşlar e, başvurular bitti biliyorsunuz. yirmi iki Ocak'a kadar bekleyeceksiniz. yirmi iki Ocak'a kadar e, maddeler halinde yazıyor. yirmi iki Ocak kesin değil. yirmi iki Ocak pandemiden dolayı tarihlerde değişim, değişim olabilir diye yazıyor arkadaşlar. Bunu araştırırsanız görürsünüz. E, zaten burada da ben size bilgilendirmeyi yapıyorum çoğu zaman. yirmi iki Ocak kesin değil ama e, sevk tarihlerinde açıklanan tarih yirmi iki Ocak ama koronadan dolayı bir hafta ertelenir, bir hafta erken açıklanır. Bunlar önemli değil. Bu Şubat celbine tabi olacaksınız. Şubat, Mart, Nisan'dan birine gideceksiniz arkadaşlar. üç aydan bir tanesi Şubat, Mart, Nisan. Şubat'ta gidenler er yedek subay, yedek astsubay. Mart ve Nisan'da gidenler de ikisi de er olarak sınıflandırılır. Mayıs celbi için devam ediyoruz arkadaşlar. Mayıs celbi başvuruları devam ediyor. Ee, şimdi başvurursanız, bu ay içinde başvurursanız veya önümüzdeki ay sonuna kadar e, başvurabilirseniz Şubat'a kadar Mayıs'a tabi olacaksınız. Mayıs, Haziran, Temmuz'dan birine gideceksiniz. Bunu da söylemiş olalım arkadaşlar. Ee, söyleyeceklerimiz bu kadar bu video için. Herkesin Allah gönlüne göre versin. Yedek subaylık bekleyen, yedek subaylık bekleyenler için e, maddeler bu şekilde arkadaşlar. E, hepiniz kendinize iyi bakın. Son kez bir uyarı yapayım arkadaşlar. E, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarıma like atmayı unutmayın ve e, yorum atmayı da unutmayın. Yorumlara bakıp da bu tarz videolar çekiyorum. Hangi konu daha çok soruluyor ona göre ona yönelik bir video çekiyorum arkadaşlar. Yorumlar kısmı da önemli. Like atmayı ve abone olmayı da kesinlikle unutmayın arkadaşlar. E, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.